Bir markete gideyim ya. Şunu şöyle koyayım, markete gideyim ben bir. Aa! Lan velet koymuşlar buraya. Kim koydu bunu? Oğlum ben daha kendime bakamıyorum. Bebeğe mi bakacağım? Ay şaka yapıyorum tabii. Ana! Ay ben niye? Bunu kim buraya koydu? Bir saniye. Bunu evlatlık alabilirim ha. Aslında evet. Evlatlık alınabilir. Bir saniye, bunun üstünde bir not var. Daha yeni doğmuş bu. Sen yeni doğmuş bebeği neden atıyorsun? Allah'ım yarabbim. Şurada taşıma şeyi varmış. Neyse bunu alalım gidelim. Ay. Burada görevli biri yok mu? Merhabalar. Evlat alma yerinde görevli var mı? Ha, şu taraftan sola doğru git, sola doğru dümdüz gidin, göreceksinizdir. Heh, burası galiba. Neyse bekleyelim. Şunu da şöyle koyalım da. Ay. Neyse elimde kal. Ha, merhabalar, siz bekliyor muydunuz? Burada oturduğuma göre bekliyorum demek. Tamam gelin. Çocuk hastalıklarımı ne? Evlatlık alma. Hı? Çocuğun doğum tarihini biliyor musunuz? Ya da bir not var mı? Şöyle bileğine falan asılmış bir şey. Ha var. Ha, tamam, o numarayı bana söyler misiniz? 1 1 3 4 5 6 7 8 R 1 2 3 4 5.
Tamam. Firuze Hanım'ın çocuğuymuş. Firuze Hanım neden bunu yapsın ki? Onu çok iyi tanırım ben. Ama neyse. Bir sağlık testinden geçirelim biz. Tamam. Ha, tamam, alabilirsiniz. Hastalığı falan yok. Ay, bu neden dokun? Hadi bay bay. Bu yeni doğdu ama ben buna nasıl süt vereceğim amına koyayım. Bir saniye, markette süt tozu vardı. Ondan alırım artık. Şimdi ses kayıt cihazı almam gerekiyor. Merhabalar. Merhabalar. Ses kayıt cihazı var mı? Ha, olmaz olur mu? Var. Şu bebe için mi? Evet. Neredeydi bu? Ha, işte bu. Bunu da ses görüntü kaydedebiliyorsunuz. Tamam. Gece görüşü de sağlıyor. Tamam, ben bunu alayım o zaman. Çok ucuzdu aslında. Yeni indirim gelmişti. %60 gibi bir indirim vardı. Yani bununla da 1000 oluyor. 1000 lira. Tamam, alın kart. Pırt. Buraya niye gidiyorum ki ben? Üst kata çıkalım. Şöyle gideyim ben. Ha? Aşkolar, sizi gördüğüme çok sevindim. Abla o kim? Valla bizim evin önünde gördüm de. Evlatlık aldım ben de. Ne diyorsun abla? Bize neden söylemiyorsun? Ay bakayım. Çekilin yoldan. Püf. Ay nur topu bu, nur topu. İsmi yok bunun. Evet. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Sen bunu evlatlık mı aldın? Lan. Lan. Bu kimin veledi lan? Aa, vallahi ben de bilmiyorum. Evlatlık aldım ben işte. Ya sana... <sighs> Sakura mal mısın? Ayıp olmasın ama mal mısın? Yo değilim. Ay. Normal. Neresi normal bunun? Olamaz mı yani? Dizilerde falan oluyor. Olamaz mı? Ama çok tatlıymış. Neyse ben buna kıyafet alacağım. Valla ben de geliyorum. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de geleceğim. Ben kendimi bu riske atamayacağım. Ben de geliyorum. Fiu. Ya bak bu çok yakışır değil mi? Değil mi? Ha bu da yakışır. Tamam sakin sakin. Ya havalar soğuyor, şunu da al abla. Bunu al, çok tatlı çok tatlı. Şunu da al, yağmurlar yağmaya başlayacak yani. Şapka falan da al. Biriniz bari bir poşet getirsin. Ben getiririm. Aldım. Ya da şunu aldım ben, bay bay. Geldim. Uç kızında geldin. Tam neleri alıyoruz? Ha şunu. Ha bunu da alın. Havalar soğuyor, alın şunu da. Şunu da alalım, oynar. Oğlum sakin. Bunlar çok gerekli. Şunları falan da alın ya. Çocuk donacak. Gidin bez alın çocuğa. En önemlisini unutuyorduk.
Sakin, sakin, sakin. Ver şunu, sen almıyorsun bunu. Ama bunu da alıyoruz. Ha, gelin şunu da alalım. Sıçma yeri lazım buna. Al mor. Bu kız mı erkek mi? Kız. Neyse, sıçma yerini sorarız. Şapka falan alın dedim ben size, değil mi? Doldurun, doldurun. Çekilin yoldan. Bu kadar yeter mi? Yani çok fazla almış gibi olduk ama neyse. Oyuncak almayı unutuyorduk. Dur şunu da alın. Onu da bunu da al. Çekilin. Uzaylı sevecek benim gibi. Ne alaka, uzaylı diye bir şey yok. Uzaylı neden siz? Yok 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 yok. Çocuğun psikolojisini bozacaksınız ama neyse. Aa, şundan alalım, bundan alalım. Bence bu kadar yetmez mi? Bence de yeter. Bum. Gidebiliriz biz o zaman. Ben Çok yoruldum ben. Bir de bana sor. Tam odayı falan hazırlayalım biz o zaman. Evet. Odayı hazırlarlar falan.